Milletimiz kutlu olsun. Bugün hepiniz gibi ben de gururluyum. Olur. Çünkü bu salondaki herkes bu cumhuriyetin çocuğu. Gururluyum. Çünkü diplomatından, avukatına, iş insanından, akademisyenine, hepimiz Cumhuriyet'in kurumlarında yetiştik. Gururluyum çünkü Cumhuriyet'imiz daima idemizi bile nefret olsun diye Londra dair dünyanın her yerinde milyonlarca Türk'ün kalbi atıyor. Gururluyum çünkü birçoğumuzu tanımıyorum ama biliyorum. Sevgili arkadaşlar, 1920'ler, hatta 20. başları ülkemiz için, memleketimiz için çok ama çok, çok zordu. Millet harap ve etap düşmüş. Ülkede yokluk hakim, elde alışta hiçbir şey yok. 1921'de İstiklal Marşı öğretildiğinde nasıl başlıyor? Korkma diye başlıyor. Karşımızda o dönemin en güçlü devletleri. Bazı liselerde, bazı liselerde bütün bir sınıf şehit olarak kayıtlara geçirilmiştir. bu kadar zor bir dönem. Ama hem askeri dehasıyla, hem siyasi dehasıyla de, biz önem giderdiğinde Atatürk bu milleti yeniden şartlandırdı, yeniden bu cümleyi barındırdıktan sonra çok kısa bir süre içinde modern devlet karşımıza çıkacak. Ne mutlu ki Atatürk'ün binası hala yolumuzu aydınlatıyor, geleceğe ışık veriyor. Atatürk mesleğinden hep birlikte büyük bir mutlulukla gündeliyoruz. Sevgili arkadaşlar muhtemelen şunu da bizler Biz daha Cumhuriyet Cumhuriyeti'nde da devletli seferinde Anadolu Lisesi'nde ben sevdim de Devlet Üniversitesi'nde ve Cumhuriyet'in eğitim konularından çıkıp çok güzel yerlere geldik. Aranızda tanıdığım arkadaşlar var. Hepinizin başarılarıyla gurur duyuyoruz. Bizler, bizden öncekilerden, annelerimizden, de babalarımızdan, dedelerimizden, de nenelerimizden de çok daha iyi şartlarda yaşıyoruz. Şanslıyız. Bütün isteğimiz, bütün hedefimiz kızınız, çocuklarınız da daha iyi koşullarda, daha mefte koşullarda, daha başarılı koşurlar